Hepinize merhaba çocuklar. Science Maker'dan herkese selamlar. Bugün çok güzel bir gündü. Tertemiz bir hava vardı. Dışarı çıkmak için hepimizin fırsatı vardı. Ve biz de maskemizi, eldivenimizi takarak dışarıya fırladık. Bahçelere, parklara, açık alanlara çıktık. Oynadık, zıpladık ve eve döndüğümüzde de ellerimizi bol suyla yıkadığımızdan eminim. Çok güzel bir gündü. Bugünü biraz daha hareketli hale, biraz daha eğlenceli hale getirmek için size çok güzel bir uygulama önerim var. Bu uygulama sihirli bir uygulama. Öncelikle şöyle ihtiyacım var. Bu kağıttaki kuşu birazdan hareketlendireceğiz. Ya da şu resimde görmüş olduğunuz havai fişeklerini patlatacağız. Ya da isterseniz bir itfaiye aracını renklendirip etrafa sular sıkabilirsiniz. Öncelikle bunu yapmak için elimde görmüş olduğunuz kağıtlara ihtiyacınız vardı ve bir tane kalem kutunuz lazım. Renklendirmek için bolca renge ihtiyacımız var. Ve bir tane de telefona ihtiyacınız var. Quiver programı indireceğiz. Öncelikle bu resimleri nereden bulabilirsiniz? Aşağı vermiş olduğum linke gireceksiniz. Bu linki inceleyip bu linkteki kağıtları siz de tarayıcınızdan, yazıcınızdan çıkartıp elinize alacaksınız kağıdınızı ve boya kalemlerinizle boyayacaksınız güzelce. Telefonunuza da Quiver programını indireceksiniz. Şimdi isterseniz nasıl yapılır hep birlikte masaya geçelim bakalım. Ben havai fişekleri çok merak ettim. O yüzden nasıl canlanacağını görmek için bunları da boyamak istiyorum. Şöyle renkli renkli boyamam lazım. Eminim öğrenciler benden daha güzel boyayacaktır.
Birazcık da dağınayım. Evet, bence çok güzel oldu. Evet. Başka hangi renk olsun? Mavi. Aa, mavi ilk mor çıktı. Renklerle uyumum. Mavi yapmışlar ha. Baksana mavi. Ama ucu mor. Benlik değil yani. Evet, şimdi artık şöyle mora boyamak istiyorum. Devam ediyorum. Bu hangi renk acaba? Hey, koyu maviymiş. En sevdiğim renk lacivert. Birazcık da sarı.
Oo, pembe severim. Pembe kalemim azmış. Bunu da attık. Turuncu. Nasıl gidiyor? Bence çok güzel.
Bakın yukarıda bir pano var. Bu panoya istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Biz ne yazalım? Şimdi tekrar telefonumuzu alalım. Quiver programını başlatalım. Quiver programımı telefonuma indirdim. App Store'dan veya Google Play'den indirebilirsiniz. Sayfaların yüklenmesini bekleyelim. Yukarıda paketler butonu var. O paketler butonuna basarak buradaki içerikleri indirebilirsiniz. İçeriği indir butonu var. Bu indirdiğiniz kağıtları ise yazıcıdan çıkartacaksınız. Alttaki kelebek butonuna basacağım ben. Çünkü artık bende kağıt var ve boyadım. Kağıdınızı kameranızın tam karşısına gelecek şekilde kaldırıyorsunuz. Mor bir alan çıktı ve çıkınca da canlanıyor, görüyorsunuz. Kuşumuz hareket ediyor artık. Bili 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 bili. Sevebilirsiniz isterseniz. Birazcık yaklaşabilirsiniz. Yerdeki solucana bakın. Solucan hareket ediyor. Sayfanızı çevirerek resmi ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Çimenlerim, yapraklarım ve kuş benim çizdiğim şekilde, benim renklendirdiğim şekilde canlandı. Şimdi bir diğer kağıdımıza geçelim. Havai fişek kağıdımız. Görüyorsunuz. Benim renklendirdiğim gibi aynısı. Havai fişeklerinize dokunarak onun hareketlenmesini, patlamasını sağlayabilirsiniz. Güzel bir şölen oluyor. Yeşile dokundum.
Tamamen aynı. Kağıdınızı yine çevirerek ayrıntıları inceleyebilirsiniz. Nerede patladığını merak ediyorum ben. Hemen şöyle kağıdımı çevireyim. Evet, gördünüz. Aslında uygulamada ses de çıkıyor arkadaşlar ama ben kayıt aldığım için ses gelmiyor. Siz ses de duyacaksınızdır telefonunuzda. Evde kalın, sağlıklı kalın.